Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere klasik bisküvili yaş pasta yapacağım. Tarife geçmeden önce kanalıma abone olmanızı, videolarımı izleyip arkadaşlarınızla paylaşmanızı hatırlatmak isterim. Gerekli malzemeleri sayarak başlayalım. 2 kaşık un, 2 kaşık nişasta, 2 kaşık kakao, 2 kaşık kadar damla çikolata veya normal çikolata olabilir. 1 yemek kaşığı tereyağı, 1 su bardağı şeker, 1 paket vanilya
Lose my mind.
ve 1 litre süt kullandım arkadaşlar. Şimdi malzemelerimizi sütümüze karıştırarak kremamızı, çikolatalı kremamızı yapalım.
I'm doing decently.
Unumuzu ekliyoruz.
I'm trying to realize.
Nişastamızı ekliyoruz. Mısır nişastası olabilir, buğday nişastası olabilir ya da pirinç unu da olabilir arkadaşlar. Ve kakaomuzu da ekliyoruz. Arkasından bir bardak şekerimizi, şekeri damak zevkinize göre artırıp eksiltebilirsiniz. Tamamen sizin tercihinize kalmış. Ve bir paket vanilyamı ekliyorum.
Thing that I need from you.
Çırpıcı yardımıyla karıştırarak ocağa alacağız. Evet arkadaşlar, karıştırarak pişiriyoruz. Kaynayana kadar karıştırmamız gerekiyor. Ayrıca bir miktar süt ve bisküvimizi de hazır halde bekletelim. Kremamız olduktan sonra damla çikolatamızı ekliyoruz. Arkasından bir kaşık tereyağını da ekleyip erimesini sağlıyoruz. Akabinde bisküvilerimizi ıslatarak yaş pasta yapımına geçeceğiz.
Just faces on a screen.
Evet, bisküvilerimizi süte batırarak bir sıra halinde borcamımıza yerleştireceğiz. Hemen batırıp çıkarmamız yeterli olacak arkadaşlar. Bekletmeye gerek yok. Zaten hemen yumuşayacaktır. Elimize dağılmasın. Ve üzerine bir sıra bisküvi koyduktan sonra üzerine çikolatalı kremamızı, sosumuzu gezdiriyoruz. Güzelce yerleştireceğiz kaşık yardımıyla ya da spatula yardımıyla. Ve üzerine bir sıra daha aynı şekilde bisküviye süte batırdığımız bisküviyi bir sıra halinde tekrar dizeceğiz. Bu şekilde bisküvimiz, daha doğrusu çikolata sosumuz bitene kadar bir sıra bisküvi, bir sıra çikolata sosu yapıp pastamızı oluşturacağız. En üstte de tabii ki çikolata sosuyla her tarafını gezdireceğiz. Evet, bu şekilde güzelce çikolatalarımızı yedireceğiz. Üzerinde de istediğiniz gibi süsleme yapabilirsiniz ve afiyetle yiyebilirsiniz arkadaşlar. Yapan herkesin ellerine sağlık, afiyetle.